Sandro BOTTİCELLİ kimdir? Sandro BOTTİCELLİ, Rönesans döneminde sanatın gelişmesinde en önemli kişilerden biri olmuştur. Asıl ismi Alessandro di Mariano di Vanni Filippi'dir. Sandro Botticelli'nin babası Mariano Filippi, oğlunu büyük bir bilinç ve eğitim ile yetiştirmiştir. Oğlunu bir yere çırak vermeden hemen öncesinde ona her şeyi kendisi öğretmiş ve aydın bir birey olmasını sağlamıştır. Bu sayede çok iyi bir çıraklık eğitimi almıştır. Babasının oldukça yakın bir dostu olan kuyumcu, zanaatkar Botticelli'nin yanında çalışmaya başlamıştır. İsmini de hayatı boyunca saygı duyduğu kuyumcu Botticelli'den almıştır. Eserlerinin konusu genel olarak din ve mitolojik olaylardan seçmiştir. Sandro Botticelli'nin önemli eserleri: Müneccim Kralların Tapınması. Sandro Botticelli'nin her ortaya koyduğu eser ayrı bir başyapıt olmasına rağmen Müneccim Kralların Tapınması isimli eseri ressamın eserlerinin içerisinde daha ayrı bir yere sahip olmuştur. Ressam 1475 senesinde Müneccim Kralların Tapınması eserini yapmıştır. Bu eser ressamın ismini hem Floransa'da duyulmasını hem de dünyanın başka yerlerde duyulmasını sağlamıştır. Diğer bir eseri olan Venüs'ün Doğuşu. Sandro BOTTİCELLİ 1486 senesinde bu başyapıtını yapmıştır. Ressam bu eserinde klasik üslubun etkisinde kalmıştır. Bu eser Floransa erken Rönesans kültürünü diğerlerine göre daha çok somutlaştırdığı eseri olmuştur. İlkbahar Alegorisi. Ressamın bu ünlü eseri Medicilerden Lorenzo di Pierfrancesco'nun dünya evine girişinin şerefine ısmarlanmıştır. Ünlü ressam bu eserinde iki ayrı mitolojik hikayeyi baz almış ve bu ayrı hikayeleri tek bir alanda birleştirip açık bir kompozisyon olarak izleyicisine sunmuştur. Sistina Şapeli. Sandro BOTTİCELLİ 1481 senesinde bizzat Papa Sixtus tarafından Roma'ya davet edilmiştir. Sistina Şapeli'ni süslemek için işe koyulan Sandro BOTTİCELLİ bu görevde yalnız yer almamıştır. Sistina Şapeli'ni Cosimo Rosselli, Domenico Ghirlandaio ve de Pietro Perugino ile birlikte görev almışlardır. Ressam burada Musa peygamberin yaşamını canlandırmış, 3 fresk ile birlikte İblisin İsa peygamberi yoldan çıkartmak için yaptığı planları çizmiştir. Ortaya koyduğu bu eserlerde çok zengin bir ayrıntı ve detay bulunmaktadır.